Evet arkadaşlar, bugün ölme challenge çekiyoruz Minecraft'ta. Ölme challenge çekiyoruz. Lan. İskeletler benim öldürmemi istiyor. Anam, ananı, anan. Ölme challenge. <laughs> Creeper'da bak. Ölme challenge. Ne haber zombi? Buraya ölmeden inmeye çalışıyoruz. Lan ölüyorum. Bugün ölme challenge. Ölmeye challenge. Uçuyoruz. Yere yapışıyoruz. Bu arada kanalımın adını değiştirdim. Şimdi açmaya falan çalışıyorsunuz. Maya'da yazarsınız artık kanalımın adı İnekler Maya'da. Ölme. Ölme. Değildi ama artık ölmeden ineceğiz. Aa, ne haber Creeper? Aa, gel gel gel. Lan. Creeper teşekkür. Aa! Creeper'a niye teşekkür ettim lan, beni öldürdü. Ben suyu atlayabilir miyim? Belki yani bizim on yedi tane kuş ötüyor. Gerçi on iki. Niye? Çünkü beş tane yumurta var. Bak şimdi. O sırada sınır sefillerin hayvanı. Bu arada iskeletin sesi öyle. Yüklettiğim moddan dolayı. Niye söyleyeyim mi? Pokemon Craft modunu yüklettim. Böyle geliyor ses iskeletin. Diye ses geliyor vurduğumuzda. Oh be, bravo. Belki fark eden vardır. Ben tabletimden hep inekler Maya'da. Ah! Geldi. Hayvan sandım ya bu. Kanka vurma ne olur kanka. Kanka kanka. Kanka abi gözünü seveyim. Vurma gözünü seveyim. Vuramıyor ki, keskin nişancıymış bir de. Aa, burada kırık yer var. Ondan sonra burada öleyim.
Aa, Chicken Jockey'in örümcek. Chicken Jockey'in örümceği. Lan oktan nasıl gördün? Neyse ben buraya kaçayım. Aa, kulüp. Hayır. Yanlış yere atladım ya. Allah'tan orayı çektim bütün böcekleri. Böcek mi? Ha! Bak Chicken Jockey'in bebeğini aldı mı? Ben Chicken Jockey'in Gelemiyorsan gel. Ay gel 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 gel. Ha geldin mi? Ne güzel geldin. Allah. Hadi. Vuruyor bir de. Ha nerede? Ben sana da vurayım ha. Ha bak güneş çıktı, geber. Şu aşağıya açayım ben şöyle. <laughs> Yürümeyi bilmiyorsan. Ya bunu bir stack falan kazanıyoruz. Ben geliyorum. Yes. Ha. Hemen ben geldim söyleyeyim mi yanma? Hı. Nasılmış? Ha, ne haber koyuncuk? M'ne başlatma koyun. Yok Grox izleyelim siz bekleyin. No me miras cochasa so good. <sighs> O şarkı bayağı korkunç, altıma sıçtım ben onda. İzleyemiyorum artık. Evde tekim bir de. Neyse birazdan gelirler. No me. No ben nasıl tıkladım öyle? Ne izleyecektik biz? E, Grox. Dur önce onun adına bakmalıyım. Tabletimden bakayım şunun adına. Dur. Neymiş onun adı? Kenzie galiba. Bakayım. Ya yok ki.
Kendi Grox. Tamam çıktı. Çıktı. Bu. Kalmamış.
Bu ne oğlum? Ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Sizce bir milyon köylüye karşı oyunu bitirebilir miyim? Eğer herhangi bir yerde ölürsem... Oğlum ciddi misin ya? Yüzümü göstermem lazım. İşte bu bir milyon köylüyle Menat. Oh, sakin ol Menat, ben hareket edene kadar başlamaz ve ben gördüğün gibi... Uy, iğrenç. Hayır hayır abi, sakin olun. Buradan zıplamalıyım. Oh, tamam. Abi nasıl kazanacağım? Bir dakika, ne bebekler de mi? Tipe bak lan. <laughs>
Seni canavar, bebeklerimden uzak dur.
Oo tanrım, üzgünüm. Ha, büyüdün şimdi ha? Abi acil saklanmalıyım. Hayır, bunu nasıl geçeceğim? Ee, bu inek sen çirkin dedi.
Ne dedin lan sen? Yüzünü sürsene.
Abi hayır hayır saklanmalıyım. Aa, nedir portalı? Buraya saklanabilirim. Bir dakika, bu ne lan?
Ya.
Abi tamam, çok iyi. Nadir bir eşya aldım. Bir şuradaki köyde saklanabilirim. Abi işte bu, buraya bakmaz bunlar. Lütfen görmemiş ol lütfen.
Çarp.
Hayır abi, yarım kalbim var. Yüzümü göstermek istemiyorum.
Bir tane yapıştırsaydı.
Oh tamam, bu çok yakındı. Burada güvendeyim. Abi hayır, gitmeme izin ver lütfen.
Burada ne iskelet doğdu lan?
Ne? <laughs> Aa birader renk körü.
Çık buradan, çık buradan.
Sadece bir iskeletim. Tamam, az kalsın gidiyordum. Hayır. Bir dakika, sen yaşlısın. Herhangi bir probleminin olması gerek.
Alzheimer var.
Evet, eskisi gibi göremiyorum.
Oo işte bu.
O yüzden gözlük kullanıyorum.
Bir dakika, gözlük mü?
Neler?
Hayır.
Bir dakika. Ben ne yapıyordum?
Ha, Alzheimer'ı var.
Hatırladım. Taş burada.
Abi ciddi misin? Abi bu challenge imkansız. Beni hapsediyorlar. Abi şaka mısın? Sur çekiyorlar. Abi bir dakika, bir fikrim var. Şunu senden bir alabilir miyim?
Burası çok komik işte.
Abi çok iyi. Tamam, işe yaradı. Bu koyun hayatımı kurtardı. Sana hayatımı borçluyum. Nasıl ödeyebilirim? Bir, bir, bir dakika. Ne? Aramızda kalacak, tamam mı? Aslında bebeğimizin yükünü ben üstleniyorum.
Niye drop?
Tamam. Ben iyi bir babayım. Tamam, şurada dur ve sakın kıpırdama. Tamam, sanırım artık beni kaybettiler. Şimdi yapmam gereken tek şey... Ah, yarım kalbim var. Lütfen yaşamama izin ver.
Hemen kameranı aç.
Ne? Niye kameramı açayım? Uh, uh, tam sakin ol. Dediğim gibi ne istersen yaparım.
Şimdi yüz dolar yırt.
Oo tamam, belki o kadar da değil.
Onu iki yüz yap.
Ben senin... Tamam, yaptım, oldu mu?
Şimdi iki seçeneğim var. Ya bin dolar yırt
Lan yürü git, bin dolar falan yırtmam ben.
ya da arama geçmişini göster.
Ve bin, tamamdır.
Şimdi süt al ve içine ketçap sık.
Oo tamam, bu kolaymış.
İç onu.
Ne? Oğlum manyak mısın?
İç onu.
Abi sen hastasın.
Bir daha önüme çıkma şimdi.
Oğlum daha demin ne oldu? Tamam, artık asıl plana geçebiliriz. Kazanmam için bu beş ana şeyi yapmam gerek. İlk canımı doldurabilmek için birazcık yemek kasmalıyım. Ardından biraz odun ve demir toplayıp kendime bir silah yapacağım. Böylece kendime köleler edinebileceğim. Nether'e gidip birazcık Blaze Rod toplayacağım. Ve son olarak ordumla oyunu bitireceğim. İşte bu kadar.
Bu plan da lan böyle. İğrenç.
Sus lan. Planım gayet de iyi. Tamamdır, hadi birazcık yemek alalım. Oh, ne haber adamım? Huh, o neydi lan? Birader az kalsın yakalıyordu beni. Tamam, bu gerçek bir domuz. Bunu yüzde yüz alıyorum abi, gel buraya. He, saklanabileceğini mi sandın? Al lan bunu. Ee, bunu neden yaptım? Aha, buldum bir tane daha. Bu tip ne lan?
Tek yedi.
Aslında bunu yemesem de olur. Tamam abi, bu sefer bunu yüzde yüz alıyorum. Ne haber dostum, şimdi seni yiyeceğim. Abi şaka yapıyordum, sakin ol. Ananı. Birader kasabanmış. Vejetaryen oluyorum. Tamamdır. Yemek sorununu çözdüğüme göre artık odun toplayabilirim. Kaç ağaç var da abi? Hayır. Neden ağaçları mı koruyor bunlar? Bir fikrim var. Oo, sakin. Bu senin annene şişman dedi.
Tek nerede lan? He, tek nerede? He, ne dedin lan sen?
<laughs> Enayiler.
Adam olacaksın oğlum bak, adam olacaksın ha. O dedi.
Sanırım arkandan konuştu. Aslında dostum bir şey mi dedin? Ey, annene obez dedi.
O gerçekten.
Ona kaktüsle vurmanı istiyormuş. Bir de ona gangbang yapmanızı istiyormuş.
Harbiden mi?
Abo!
Aa, Drox, annemize göz kulak olduğu için senin gitmene izin vereceğim.
Sorun yok dostum, şişman olmadığına eminim.
Hadi gidelim anneciğim. Aa.
Tamam, şimdi biraz demir toplamalıyım. Aha da buldu. Tamam, direkt soyacağım bunları. Hey. O kıyafetleri senden bir alayım ben. Tamamdır. Demir vakti.
Evet,
Uf, oğlum çok güzel vurdum lan. Aslında oğlum o kadar tipsizsin ki yaşamayı hak etmiyorsun lan sen. Ve sonunda demirler. Artık odunla demirim olduğuna göre silah yapabilirim. Abi çok pis test etmek istiyorum şu an. Ama yakalanamam işte. Direkt havaya vursam. Bir dakika, ne? Hayır hayır hayır. Hayır, köylü zarar görebilir. Peki oduna sıksam? Bir dakika, ne? Hayır hayır. Öyle de olmaz. Bir dakika. Koyunların yünü çok yumuşak. Böylece kimse zarar görmez.
Play Minecraft with real textures and colors.
Tamam, hadi bismillah. İşte bu. <laughs> Çok iyi. Ne? Abi cidden kostüm müydü?
Aa.
Abi sakin. Al şunu.
Ya şapşi. Drox değilmiş lan bu.
Abi ciddi misin? Şimdilik silah kullanmayacağım. Kalmaya devam. Sökül lan zümrütü.
Burayı keseceğim.
Bu sahneleri tamamen kestim. Burada, burası.
Bu ne anasını satayım? Sen beni mi trollüyorsun ha? Hayır, asıl ben seni trolleyeceğim. Bu vagon ışık hızında geliyor ve anneni ya da babanı kurtarabilirsin. Yani seç bakalım.
Canım oğlum, anneni kurtarmak.
Yakında. Abi boku yedim sanırım. Oo, sakin olun lan. Lan sakin. Bir dakika, bu ne lan?
Öldür onu.
Benle dövüşmeye mi çalışıyorsun? Hayırdır lan sen? Sırada kim var?
Ben.
Hayırdır lan, kahraman falan mı olmaya çalışıyorsun ha? Sıradaki kim?
Ben, ben, ben.
Oo, görüyorum da hoşunuza gidiyor. Gelen gelsin.
Selam yakışıklı, çıkamıyorum buradan.
Oo, bir dakika, bu silah getirmiş. Bir, bir dakika, ne yapıyorsun?
Neden yardım etmedin? Öylece düştü. Bu neydi lan şimdi?
Oo, sakin. Abi bunu yapmalıyım. Kaç kaç geliyorlar. Suya doğru.
Ee, o su değildi.
Ne?
Tuvaletlerimiz nerede yaptığını sanıyorsun?
Ne yani, o kadar da kötü kokmuyorum.
Sonra...
Ne? Abi sakin. Saklanacak bir yer yok. Bir dakika. Oo, işte bu. Kanka daha demin beni kurtardın. Ne? O kadar kötü kokmuyorum ki. Birader kafama kusmuş. Abi benim buradan çıkmam gerek. Oo. Abi işte bu. Oyunu kötü kokarak bitireceğim. Hey, bayıldığını söyleme bana. Abi çıkar şu pis şeyi. Neyse ki üstümde temiz bir yüz taşıyordum. Aslında ver lan çocuğunu. Eğer onu geri istiyorsan bunu giy. Ey, çok güzel görünüyorsun lan. Hadi bakalım de.
Hadi bakalım.
Daha canlı.
Bakalım.
Sakin de bakalım.
Lan sakin.
Tamamdır, artık bensin. Şimdi aralarına karış. Çocuğuna ben bakarım. Merak etme, iyi olacak.
İyi değilim.
Ya sadece oynuyorlar.
Oyun, oyun falan oynamıyorum.
Tamam ama gitmesine izin verecekler.
Yardım et.
Hayır, bok yedi, bok yedi. Artık benim bir sorumluluğum var. Senin adını Grox Junior koyuyorum. Oyunu birlikte bitireceğiz. Hayır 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 hayır. Kanka çocuğun öldü bu arada. Daha demin bir aileyi yok ettim. Ama artık öldüğümü sanıyorlar. Abi oyunu bitirmek çok daha kolay olacak. O akşam oldu, uyumam gerek. Tamam, burada köylü yoktur. Oo, bir dakika, burada birisi var. Şöyle çaktırmadan.
Hayır.
Bir dakika, rüya görüyor.
Beni bunca zaman aldatıyordun.
Oh hayır, kötü bir rüya bu.
Nasıl yaparsın?
Oo, dostum benim, duyuyor musun? Sakin olman gerek. Onu unut gitsin.
Enderman mi?
Enderman mi? Tamam, o zaman haklısın. Tamam, şunu yatağına alayım.
Sonunda bir köpeceğim.
Ne? Tamam hadi.
Sökül lan her şeyi.
Lütfen yap. Seni birisi arıyor.
Ve ölme sırası sende.
O benim kız arkadaşım.
Lan değmedi ki.
Oo. Vay be, sevdiği için öldü. Biliyor musun, onu anmak için fotoğrafımı odama koyacağım.
Tamam işte saklanmış Evet sebepten dolayı.
Şuraya da kız arkadaşı için öldü. Bir de şöyle bir bıyık.
Ee, peki.
Vay biraderin saçlar şekil.
Bu çok saygısızca Bence yaptığı şeye bak.
Bir de bir gözlük. Oğlum iyice batırdım.
Allah.
Fikrimi değiştim, boş yere öldü. Her şeyini ver.
Benim senin
Oo, adamsın lan sen. Bir dakika, bu ne lan? Şimdi boku yemedin mi sen? Hayır.
O da neydi lan? Sanırım çok teşvik dedi. Hayır, sırtım kaşınıyor dedi. Ben duydum. O dedi ki kız kardeşiyle çıkabilirim.
Köylüleri ikna etmek çok zor ama başka moblarla ordu kurabilirim. Kar golemlerini denesem. Hadi elinizi çabuk tutun. Hadi bakalım. Kanka şu örsü taşısana. Hayda. Sen de ne bakalım? Oo. üç, iki, bir. Abi şaka mısın? Tamam, güçlü bir tane yapayım. Ee, bir dakika, bu çok yanlış oldu. Hey, sakin olun bence. Evet adamım, hepiniz benim kölemsiniz artık. Bir dakika, sen hariç gözüm görmesin seni. Oğlum ne bekliyorsun, gelsene. Oğlum nereye gittin? Lan insene şuradan.
Kazançlı alışverişin adresi hepsi burada. Teknolojiden ev tekstiline, yapı marketten...
Şimdi de kaçıyor musun? Ya ne? Ha, ölü taklidi yapıyor. La kalksana. Buna ne dersin? Hmm, tamam, dayanıklı çıktı. Şu an elimizde çocuğum var ve hareket etmezsen lava gidecek. Tamam, atın gitsin. Tamam şakaydı ama şu an kalkarsan kurtulur. Tamam, at gitsin. Ve artık oyunu bitireceğiz. Ve ben yüzümü göstermeyeceğim. Hepiniz bana çalışacaksınız. Ya birader gitmesine izin vereceğim sanıyor. Ne? <laughs> Tamam, hepinize isim vereceğim. John, Jamal. Kim muzaffer olmak ister? Tamam, bu işi yetişkinler gibi çözelim. Başla. Birader içinden geçti. Artık adım Muzaffer. Ve kazandığın için de ismin Çirkin. Tamam, sırada güzel görünmeniz gerek. Peki güzel. Oo, kolyeli molyeli çok iyi lan. Oğlum bir şey giysene. Oo, abone ol diye dövme yaptırmış. Tamam, sen iyisin. Ee, sana ihtiyacımız yok diye hatırlıyorum. Sanırım sana buradan git demiştim. Tamam, biraz daha güzel görünsen. Mavi giyseydin olurdu ama eğer kolyen olsaydı, üç gözlük, bir kolun olsaydı olurdu. Dostum şakaydı. İki kola ihtiyacım var. Tamam, hepiniz mükemmelsiniz. Şimdi bana bir ev yapın. İşte bu. Bak bundan bahsediyordum abi. Tamam hadi biraz daha yağmacı alalım. Alın bunları beyler. Hadi bakalım. Sen bize katılacak mı? Dedim ki sen bize katılacak mı? Bize katılacak mı? İyisin. İyisin.
Lan gel birlikte oyun oynayalım.
Bak git şuraya. Kuşlar bağırmayın siz de. on yedi tane kuşla ilgileniyoruz burada. Gerçi on iki. Yumurtalar ses nasıl çıkarsın? Şuradaki otur bakalım. Hey. Em. Hangisini oynasam acaba ya? Yani uçuşmaya başladı bunlar. Bunu mu oynasam? Neyse bunu oynayayım. Bu bayağı eğlenceli. Kingdom. Pardon. Şom şom. Çıktım ki, çıktım ki siz üç yılda anca. Pardon. Hayır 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 hayır. Meteor mu? Hayır, kaç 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 kaç. Meteor kafama düşüyor çünkü bu oyunda. Meteor çıkınca kafam düşecek. Böyle çıkıyor. Buraya çarpsak. Oh. O kafama düşmüş. Hayır. Allah'ım. Çocuğum. Aa, bunun kapısı kapalı. Neyse. Lan. Uçuyorum. Lan oğlum ne oldu? Ay. Lan. O görünüm bende de vardı bu arada. Dur göstereyim. O görünüm bende de var. Az önce gözümün önünde çıkan görünüm bende de var. Bakın. Dun dun. Bunların hepsini modla aldım bu arada. Sadece görünüşleri aldım. Hadi oynayalım yine. Ben bir tanesine o Kingdom diyorum. Diğerine Sancı diyorum. Sancı ne? Kafamdan sallıyorum. Sancı, sancı ne yapıyorsun? Sancı. Kingdom. Lan. Lan.
Hmm, tamam. Ya üç kişi de. Çok neyse. Trambolin, trambolin. Hmm. Trambolin, uçak. Trambolin, o Dream'e yumruk atabiliyor musun? Aha P V P atacağız. Anam! Lan ka- E hile kafama düştü. Sancı, sancı. En yüksek yer şu ve şu. Benim şu an gittiğim yer. Şu ve şu. Yani bu ve bu. Yes! Yes! Ok atmaca bravo. Burada. Yok buymuş. Lan ben çek. Ya gel. Lan nereye? Kaç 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 kaç. Oğlum kaçamıyorum. Şaka gibi. Uy, şimdi birini atma zamanı. Ben kendime. Ay bırak gebereyim ya. Ben bunun üstünde durursam geber. Aa! Aa, geberiyorum. Çakmıyor beni. Çakmıyor, çakıyor beni. Kafa. Neyse gebereyim ya. Lan. Gebereyim daha iyi ya. Bununla oynam. Kıvrım. Ya. Anın.
Salak salak mal mal. Salak salak. Ah! P V P P V P P V P. Anam. Tok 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 tok. Lan. Daha hareket etmedim. Aha Kingdom. Buna hep buraya çıkıyorum. Racing Water olursa o çok kolay. Boğulmuyorsun çünkü. Yukarı çıkarsan boğulmasın. O yüzden Racing Water'ı bayağı seviyorum. Ama Racing Lava'yı hiç sevmiyorum. Onda yanıyorsun. Ve yüksek bir yer yok. Sadece orası var, orada da donuyor. Ye senin. Ay gebereceğim ben. Gebermeye gidiyorum. Hece, Ecel. Aa burada da varmış. Aa, gel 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 gel. Oo, en sevdiğim. Hadi bye. Ouch. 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 Bye bye. Ay hepsini bitirdim mi? Bitirmemişim. Bir tane kalmış, sonunda onu harcadım. Yıldızların altında yanmam gönlüm yansa da ecel beni A almasa da Rising Water'ına baş masana na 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 yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapan. Orada vardı. Orada blok vardı. Ay bir sus. Bağırıyor sabahtan beri. Car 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 car. Oğlum sancı niye çık? Ay gebertti bunlar beni. Ey. on yedi ay on iki tane kuşa bakmak ne zor. Yumurtalar patladı lan. Bir şey çıkmadı. Kubling Slow mu? Yok ben diğer oyuna geçeceğim.
Aa, ama sıçacağım. Ha, pardon arkadaşlar. Sağır etti çünkü bunlar beni. Ha, anlayamıyorum artık bunları. Kulağım sağır oldu. Hmm. Oo, ben buraya kaçar. Ben buraya kaçar attı. Ben buraya kaçar attı. Arkadaşlar bay bay, annem kaldı.